Arkadaşlar bakın. Şimdi bu kuruyacak, az sonra size bir şey göstereceğim. Sonradan geri zaten boyarım bunu. Bakın. Renkli şeyler çıkıyor. Gördünüz mü? Kurdele'ye ihtiyaç kalmadı. Bakın bu şekilde işte. Gördünüz mü? Onlar yani demek ki şöyle yapılıyormuş. Bana inan her gün ben size yalancılık yapmam. Şimdi burası kuruyor. Arkadaşlar ya zor. İlk önce pasta boyuyorsunuz. İçini boyuyorsunuz. Sonra siyah şununla boyuyorsunuz. Sonra bu hale geliyor. Sonra bir tane ucu sivrisinek gibi şeyle alıp da yapıyorsunuz arkadaşlar. Çok iyiymiş bu. Ben şimdi bunu anneme götüreceğim de yaptıracağım. Bakın size bir şey göstereceğim, sonra bunu göstereceğim. Hiç fark etmez ama arkası da öyle olmadığına göre bir şey olmaz. Arkadaşlar çıktığım için özür dilerim. Çıktım. Bakın. Şey burada tam olarak. Ay arkadaşlar ya. Tamam bu.